Selamlar. Size daha önce tenis hocamı nasıl bayılttığımı anlatmış mıydım? Buna bayılacaksınız. Anlatmaya başlamadan önce size göstermek istediğim çok güzel bir şey var. Herhalde dünyadaki en güzel resmi almış olabilirim. Tada. Ama bunu nereye asacağımı bilmiyorum. O yüzden sizin yardımınıza ihtiyacım var. Nereye asacağıma siz karar verin. Evet, iki bin on altının yaz aylarında şu an ailemin oturduğu eve yeni taşındığımız zamanlarda ve ben de her yer apartman olduğu için dışarı oyun oynamaya çıkmayıp kendimi PlayStation ve bilgisayar oyunlarına verip şişman bir Harry Potter olma yolunda ilerlerken kendi sıkıntılarımdan ve ailemin ısrarı üzerine bir yaz okuluna gitme kararı aldım. Yaz okulunun ne olduğunu bilmiyorsanız çocukların türlü türlü aktiviteler yaptığı ve bunun için sabahın köründe kalktığı bir ortamdır. Neden sabahın köründe kalktıklarını ben de bilmiyorum. Gereksiz. Neden sabahın körü? Neden? Ayrıca ailelerin yazları biraz daha rahatlaması için bir yöntemdir. Başınızdan savuyorlar. Ve benim gittiğim yerde bunlardan biriydi. Benim için o yaz okulu neydi diye soracak olursanız kesinlikle pişmanlık, üzüntü, tuhaf insanlar ve delilik olan bir deneyimdi. Gerçekten. Ama genel olarak yaz okulları kötü değildir. Gittiğim daha sonraki yaz okulları gayet eğlenceliydi. Gayet eğlenmiştim. Ama bu Deliler Hastanesi gibi bir yerdi. Mesela yüzme derslerine giren bir hocamız vardı. Adı Can olsun. Gerçek adını vermeyeceğim çünkü. Şöyle bir hoca düşün. Eğer havuza yanlış bir şekilde atlarsanız veya suyun içinde istemediği bir hareket yaparsanız tüm gün boyunca havuzdan çıkartıp sizi oturtuyordu. Ve bu yaz okulu içerisinde yüzme hocamın benimle aynı okuldan mezun olduğunu öğrendim. Hani hocalarımın rehin alındığı okul. Sanırım aynı okuldan mezun olduğumuz için sebebini bilmediğim bir şekilde yaptığım bütün hareketler gözüne batıyordu. Durumu size şöyle özetleyeyim. Her hafta kesinlikle bir gün beni yüzde yüz havuzdan çıkartıyordu. Buğra hadi gel sen de havuza giriyorsun. Tabii hocam, geliyorum hemen. Yanlış çıkartıyorsun üstünü. Geç kenarda otur. Suya girmeyeceksin. Gerçi manyak gibi etrafa atladığımdan ya da yanlışlıkla suyun içinde birinin karnına tekme attığımdan dolayı olabilir. Ya da yemek yediğini hiç görmedim. Sadece bardak bardak buz yediğini gördüğüm, ne iş yaptığını anlamadığım bir başka hoca. Ama benim bugün konuşmak istediğim konu tenis hocam. Tenis dersine ilk girdiğimiz gün millet etrafta koşturup raketlerine en yukarı top atmaya çalışıyorlar. Ben az da olsa tenis oynamayı bildiğim için ya da öyle sandığım için etrafta sessizce durup milleti izliyordum. Sonrasında hocamız geldi ve bizi bir sıraya koyup tenis öğretmeye başladı. Belli bir süre alıştırma yaptıktan sonra ve bize vurmayı öğrettikten sonra bizi tek sıra halinde arka arkaya dizip elindeki topu bırakıp vurmamızı istedi. Hadi çocuklar, backhand forehand yapalım biraz. Çok güzel öğrettim size çünkü.
Fakat buradaki sorun şu. Birçoğunuz belki fark etmişsinizdir. Ben solağım ve solak olmanın belli zorlukları var. Ve bunlardan biri de eğer hocanız elindeki topu bırakıp sizin güzel vurmanızı istiyorsa diğer çocuklarda olduğu gibi sağ tarafta durmak yerine sol tarafta durup size bir vuruş alanı sağlaması gerekiyordur. Hem bu sayede kendini korur çünkü. Hadi buğra, hazır mısın? Forehand vuracaksın. Bütün gücünle vur. Tamam mı? Bırakıyorum. Hazır mısın? Tamam. Bütün gücünle. Hazır ol. Bıraktım. Ne olduğunu tahmin edebilir misiniz? Buğra hayır! Gerçekten son söylediği söz buğra yapmaydı. Bir iki adım attı ve düştü. Ben onu öldü zannettim. Hani filmlerde bir anda birini öldürdüğünüz zaman etraf kırmızı tonlara bürünür ya, ben onu yaşadım. Etraf bir anda kırmızı ton haline aldı ve ben düşünmeye başladım. on üç on dört yaşında bir çocuk olarak orada düşündüğüm tek şey, tamam hocamı öldürdüm. Fakat bundan nasıl kurtulabilirim? Tamam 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 öyle bakmayın. Korkmuştum, çocuktum. Ama kaçmak veya kurtulmak yanlış bir şey olabilir, evet. Orada haklısınız. Sonuç olarak ben bunları düşünürken içeri herhalde o yaz okulundaki en normal hoca girip yerde yatan hocamıza baktı. Elindeki suyu yüzüne döktükten sonra bayılan hocamız yavaş yavaş ayılmaya başladı. Ayıldığı anda o kırmızı ton bir anda maviye döndü. Kurtulmuştum. O ayıldıktan sonra ders iptal oldu ve biz serbest bir şekilde tenis kortunda dolaşmaya başladık. Ve enteresan bir şekilde o günden sonra o hoca benimle konuşmayı bıraktı. Enteresan değil mi? Bu hikayeden çıkartılacak sonuç şu. Eğer bir arkadaşınız varsa ve elinde raket varsa ona dikkat edin. Hocalar da dikkat etsin. Onun dışında yaz okulları o kadar da güzel bir yer değil. Ve evet, bu da tenis hocamı nasıl bayılttımın hikayesidir. Aranızda yaz okuluna giden var mı? Varsa sizin de böyle deneyimleriniz oldu mu? Tabi bu kadar olacağını zannetmiyorum fakat enteresan deneyimleriniz var mıydı yaz okulunda? Yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz ve seriyi beğendiyseniz likelamayı ve her zamanki gibi yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Bye.